Burada olduğu için merak ediyorsunuz. Sessiz olun arkadaşlar çünkü babam bir şeye dönüştü. Arkadaşlar babam bir şeye dönüştü ve şu an bir zarfı öylesine koruyor arkadaşlar. Göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Bakın arkadaşlar, babam orada kuruyor. Bunu da gizlice çekiyorum arkadaşlar. Orada da bir gör bir şey var, gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar gördünüz mü babamı?
Uykum geldi.
Arkadaşlar babam uyudu. Ben şu, şu arkadaşlar açan ölür yazıyor. Arkadaşlar içinde ne yazıyor bakalım. Babam da uyuyor mu? Uyuyor galiba ya. Arkadaşlar şu mektup beni gıcık etti ya. Açamıyorum bir saattir. Hah, açtım. Arkadaşlar sizi tuzağıma düşürdüm. Ha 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 yazıyor. Arkadaşlar sizi tuzağıma düşürdüm yazıyor. Arkadaşlar babam düşürdü. Babam kalktı. Arkadaşlar like atın. Like atın bizi babamdan kurtarın arkadaşlar. Babam babam like canavarı. Like atın. Güçlen. Güçsüz. Güçsüzler.